Merhaba sevgili öğretmenlerim. Şimdi sizlere Madlen'in etkileşimli materyal aracını nasıl kullanabileceğimizi göstermek istiyorum. Öncelikle içerik tipimizi belirleyeceğiz. Bir videodan mı içerik oluşturacağız, etkileşimli materyal oluşturacağız yoksa bir PDF dosyası üzerinden mi? Bunlara karar verdikten sonra gerekli kaynakları seçeceğiz. Ben şimdi sizlere YouTube'dan belirlediğim bir videoyu etkileşimli materyale nasıl çevirebileceğimizi göstereceğim. Video linkimi buraya yapıştırıyorum. İçerik dilimi seçiyorum. Bildiğiniz gibi Madlen'de 5 farklı içerik dili var. Hemen gördüğünüz gibi biraz önce yapıştırmış olduğum video linki buraya yansıdı videom. Etkileşimli materyal seçenekleri tıkladığımda burada etkileşimli materyalimizi daha fazla özelleştirebilmemiz adına seçenekler mevcut. Öğrenciler soruları sadece bir kere cevaplayabilirler seçeneğini tıklarsam öğrenciler karşılarına gelen sorulara sadece bir kere cevap verme hakkına sahip olacaklar. Zaman aralığını belirleyebilirim. Bu tabii ki de opsiyonel. Hiçbir şey yazmadan da burayı boş bırakabiliriz. Videomun hangi dakikasında, hangi saniyesinde başlamasını istiyorum ve bitiş zamanının ne zaman olmasını istiyorsam buraya o bilgileri girebilirim. Çünkü bazı videolar gerçekten çok uzun. O nedenle o videonun belirli bir kesitinden bir içerik oluşturmak istiyorsam bunu belirleyebilmek adına çok güzel bir özellik. Daha sonrasında öğrencilerimin karşısına gelecek soru sayılarını, sözlük terim sayısını, videodaki doğru yanlış soru sayısını, işte kelime kartı sayısı, quiz doğru yanlış sorularını, çoktan seçmelileri sürükle bırak soru sayılarını buradan belirleyebilirim. Dilediğime göre arttırabilir ya da azaltabilirim. Daha sonrasında hemen etkileşimli materyal oluştur diyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi etkileşimli materyalim hazır. Hemen hızlıca göz gezdirelim. Sözlük kısmım videoya eklendi. Görmüş olduğunuz gibi videoda geçen kelimeler. Dilersem sözlük kısmında yeni terim ekle diyebilirim. Burada vermek istediğim bir terim, bir kelime varsa yeni terim ekle diyerek yine de burada kelimeyi kendim sayısını arttırabilir ve tanımını verebilirim. Sonrasında quiz sorularım burada yer alıyor. Gördüğünüz gibi öğrenciye bu şekilde yansıyacak. Video soruları. Dilersem yeni soru da ekleyebilirim yine bu kısımda. Sürükle bırak bölümünde de aynı şey geçerli. Kartlar kısmında da işte öğrencilere hangi soruları yöneltebiliriz ve cevapları nelerdir? Burada da soru kartlarım mevcut ve videomun genel bir özeti görmüş olduğunuz gibi hazır. Daha sonrasında öğrencilerime atama adımına geçebilirim. Evet, buradan sınıfımı seçebilirim ya da seçmek istediğim, bireysel olarak seçmek istediğim öğrenciler varsa onu belirleyebilir. Ödevin başlangıç ve bitiş tarihini de burada ayarlayabilirim. Daha sonrasında atayın dediğimde öğrencilerime atanacaktır. Dilersen bunu diğer öğretmenlerle, zümremle de paylaşabilirim. Ya bağlantıyı kopyalayabilirsiniz ya da meslektaşlarımla paylaş dediğinizde Okulunuzdaki diğer öğretmen arkadaşlarınızla da hazırlamış olduğunuz materyali paylaşabilirsiniz.